Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Videomuzda Minecraft'ta Skywars ve Skywars yeni bölümünde karşınızdayım. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an Nether Games'teyiz. Vallahi ve ekolojik kısmını verdi otomatikmen. Biz kendimiz seçemiyoruz. Ve neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün sizlerle birlikte Skywars'tayız ve Nether Games oynuyoruz. Ve Nether Games'te seviyem kaç? Nereden göstereceğim? 5 strike arkadaşlar, bu arda arda 15 oyun kazandığım için diyor. Şu an strike'ım yok çünkü oyundan yeni girdim şu an oyuna. Bir ısınma maçı girmiştim. Bakalım vallahi bugün 5 tane arda arda oyun kazanmaya çalışacağız. İnşallah kazanırız. Rekorum 15'miş. Kolay ya. Kolay kazanırız vallahi. Hani herhangi bir kanserlik durumum olmazsa ve hızlı olursam, böyle yavaş olmazsam çok basit kazanırız. Hemen şöyle atlayalım şuradan hızlıca ortaya gideceğim ben. Böyle hızlısından bir ortaya gideyim. Şu adam geliyor. O adam sıkıntı. Şu adam bize sıkıntı çıkarabilir. Şunu şöyle giyelim. Tamamdır. Şunu şöyle alalım. Şimdi şuradan şöyle bir gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra adamı kesmeye gideceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle like düğmesini, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın vallahi. Like düğmesini, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açın. Bu şeylere sadece arkadaşlar 10 saniyenizi bile almayacak yapmak. İşte bu yüzden bana destek vermek için like düğmesini, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açın vallahi. İlk partimizi kazandık. Like düğmesini, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Cidden ben çok mutlu olurum bunları yaparsınız arkadaşlar. Ve Eirax ailesine katılın. 2000 kişilik bir aile olacağız ve çekilişimiz devam ediyor. Haberiniz olsun, aşağıdaki linkte çekilişimiz var. Katılmadıysanız katılın. Ondan sonra gelin bu videoyu izleyin. Discord'umuz da aşağıda, Discord'umuza gelmeyi unutmayın valla. Yarın da çok efsane bir PvP videosuyla karşınızdayım. Bu pek olmadı çünkü NeedMcpe'yi bilen bilir arkadaşlar. Çok kişi biliyordur zaten. Onun da portföyün aşağıdaki linkte, oradan ulaşabilirsiniz. Ben de orada oynuyorum genellikle. Haberiniz olsun valla. Ben de orada genellikle oynuyorum. Server açık olduğu sürece, çünkü çok fazla kapatıyorlar server'ı. Ya neyse, baktım oynuyorum, bir video çekeyim dedim bari. Baktım server'ı kapattılar. Ben de hiç uğraşmadım, direkt ben Nether Games girdim valla. Siz de istiyordunuz. Başkaları da istiyordu. O da istiyordu. Bu da istiyordu. Ben de dedim Nether Games çekilir artık. Veya Hyperlens falan. Ben Hyperlens çekmem, onu söyleyeyim mi ki? Kanki ne yapıyorsun? Bak bunun gibi kanser tipler benim oyunumu kaybettirmeme yol açabilir. Haberiniz olsun. Hüseyin susma, Hüseyin konuş. Hemen şöyle. Sandığı açtı yanlışlıkla. Bir sustuktan sonra bu oyunu da kazandık. Bu ikinci kazanmamızı da arkadaşlar. Vallahi bakalım inşallah bu oyunu da kazanırız. Bu adamın da kepi var. Benim de kepim var. Çünkü ben 51 seviyeyim. Bakın 52 seviyeymişim arkadaşlar. Ben 52 seviyeyim çünkü çok kastım ben zamanında. Haberiniz olsun yani, bana öyle. Aa, bunun için rank istiyor. YouTube rank falan diyor. Alabilirsin diyor. YouTube 5000 istiyor. Mini YT 500 istiyor ama bana vermediler. Neden ben de bilmiyorum. Videom var aslında Games'le ilgili ama neyse. Hata matı oldu, vermedi işte. Bakalım belki alınabilir. <laughs> Alınamaz mı? Hemen arkadaşlar şöyle şöyle koyayım. Şunları şöyle koyayım. Dediğim gibi Kanki beni bozdurma. Beni bozdurma. Eğim kayma. Kazandık. Ay ay kazandık. Üçüncü arda arda üçüncü kazanışımız bu kadar hızlı geldi ama eğimim kaymasına rağmen gerçekten güzel bir maç kazandım. Keşke oyun başlasaydı da öyle çıksaydın. Vallahi arkadaşlar bu kaçıncı kazanmışım? Bir dakika, anahtar falan hiç düşmedi mi usta ya? Bir anahtar bile mi düşmez? Bak videonun 3. dakikasında sadece 3 oyun kazanmışız. Her bir dakikada bir el kazanıyorsak 10 dakika. O 10 el kazanabilir miyiz acaba? Düşünülebilir de rekor 15. Arda arda 10 el cidden çok sıkıntı, haberiniz olsun. Cidden cidden sıkıntı. Veya maraton tarzı yapmak yerine normal böyle videoyu durdura durdura kese kese yapabilirim. Haberiniz olsun. Belki öyle yapabilirim. <laughs> Neyse falan arkadaşlar işte. Hemen şöyle şu adama ben... O adam bana geliyor. Hemen. Kankim ya. Kılıcım yok değil mi benim? Keskinlik bir kılıcım var. Ve düş artık. Ay kazandık bu oyunda. Bu oyunda kazandık çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Vallahi. Bakalım kaç gidiyoruz. Aynen çok böyle çok arkadaşlar hani Skywars'a böyle sola girerek gerçekten çok pis seviyeler kasabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben 52 seviyeye genellikle böyle geldim. Benim istatistiklerim çok güzel zaten. Tamamdır. Hemen şurada hızlıca, adam bana çok hızlı rushlıyor ama kendisi ölüyor. Yazık kafasına. Hiç ortadan bir eşya toplamaz mı abi? O kadar ortaya gitmişsin vallahi. Hemen şurada şunları toplayayım. Dediğim gibi arkadaşlar like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın vallahi. Eirax serisine katılın ve şu 2000 abone olalım abi artık. Hadi vallahi 2000 abone olalım. İlk öncelikle arkadaşlar bu videoyu şu an buraya kadar izliyorsanız yorumlar kısmına helal yazar mısınız? Vallahi şu an bu videoyu buraya kadar izleyen yorumlar kısmına helal yazmazsa beni çok üzer. Gözyaşım pıt kalbim çıt. Hemen şöyle gideceğim. Bu adam çok sıkıntı çıkaracak şimdi bana. Ortada buluştuk biz. Selamun aleyküm falan yapmadık yani, bildiğim buluşmadık. Tamamdır. Ve bu oyunda kazandık. Yine kazandık. Vallahi. Double XP vacant olduğu için çok iyi gidiyorum. Bu inşallah bu oyunda kazanırız. Bakalım abi. Bakalım inşallah güzel gidiyoruz. Ciddi ciddi adam çıktı. Yine bir adam geldi. Bakalım.
Tek ben, tamam, tek ben kalmışım. Neyse arkadaşlar, vallahi bir bakayım kaçıncı oyun kazanmışım ama diğer adam geldiğinde başlatacağım. Ve adam geldi arkadaşlar. Vallahi bakalım bu videonun ay 6. dakikası 5. Abi 10 da hedefim 10 yapacağım. Video 11 dakika mı 15 dakika mı yine yapacağım ben onu. Kendimden ısrarlıyım vallahi. Bakalım arda arda 10 oyunluk kazanma challenge. Hemen şöyle hızlıca yukarıya çıkalım. Şöyle şuraya gidelim. Şuraya hemen, tamamdır. Şunları topladık. İnşallah inşallah olur. Maraton tarzı yapıyorum. Çok korkuyorum maraton tarzı yaptığım için şu an. Çünkü kaybettiğim an maraton tarzı olduğu için kesmemem lazım. 5 tane kaldı geriye. 5 kazanma kaldı. Umarım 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 güzel bir sonuç elde ederim. Umarım bir bug'dan dolayı gitmem. Umarım adam hile çıkmaz veya Windows 10'dan oynamaz. Umarım diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Başka hiçbir şey diyemem zaten. Neyse. Şu ekolojik kit kadar bayıldım, başka bir kit yok benim ya. Vallahi bak eriyorum bu kite. Şunları şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Tamamdır. Kankim pantolon hiç giymemişim bile. Bak fark bile etmemişim pantolonu. Yazık kafama. Ya hadi. Hadi. Aga o nasıl kaçmaktır be. Zıplama arttırmayı içeyim. Usta ne yapıyorsun sen? Bir tane tutsan yeter. İnşallah öldürmez. İnşallah öldürmez. Kankim güzel bir direkt attın ama ben sana şu an nereye tıkladığımı ben de bilmiyorum. Abi hayır. Adam canını doldurdu. Kaç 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 kaç. Hadi. Hadi ay çok güzel kaçtık. Adam bana çok pis vurdu ama ben çok güzel kaçtım. Bunu ben bak bunu içmemişim. Niye deyin? Kuvvet iksiri değildi. Ben bunu başka bir şey zannettim. Konumuzun bununla alakası yok. Bir dakika bir dakika bir dakika, odaklandım. Odaklandım. Ya benim canım hala az ya. Bu adaletsizlik bu. Hemencik şöyle. Bu adam bana ya gel kankim sen hızlı bir şekilde rushla. Ve bıraktım onu, hızlı bir şekilde bombayı saldım oraya. Ay bana hasar verdi. Neyse hiç sorun değil. Ya kankim ölsek mi arkadaşlar, ne diyorsunuz? Böyle taktik yapmak yerine taktik maktik yok bam bam yapalım mı?
Taktik yaptım ve aşağı düşürdüm. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bu oyunda kazandık vallahi, 6. kazanışımız oldu. Bu adam biraz bizi uğraştırdı cidden. Bakalım. Güzel gidiyoruz vallahi. Bir anahtar düştüyse bir kasa açarım. Neyse, diğer kaçıncı part olduğunu ben de bilmiyorum. O partta görüşmek üzere. Ve arkadaşlar döndüm. Videoyu <laughs> başlatmayı unuttum. Anlık videoda olduğumu unuttum valla. Neyse sıkıntı değil. Hemen şöyle hızlıca şu eşyayı alalım şöyle. Ben hiç adamın yanına gitmeyi planlamıyorum. Ben şuradan aşağı inip şunu alacağım ben. Hemen şöyle yukarıya çıkacağım vallahi. Vallahi ne alakaysa, niye öyle bağırdım ya? Ne gerek yoktu yani, neden öyle bağırdım ki şimdi? Ben çok tuhaf oldum. Tamamdır. Şimdi şuraya gidiyoruz. Şuradan hızlıca şunu alalım. Şunu şöyle al, şunu şöyle al. Kuvvet iksirini iç. Bu kısa şey yenileme iksiri. Tamam, bu dursun burada. Kılıç çıkması lazım bana. Karnım acıktı ve kılıç çıkması lazım. Aga yemek. Hadi ya, niye karnım hemen bu kadar hızlı acıktı benim? Bana kit şey lazım. Bana çok güzel bir kılıç lazım. Şu an kılıç olsun, bu adamı alacağım. Hadi bakayım. Düştü mü adam aşağı? Adam aşağıya düştü ve bu partide kazandık. Arkadaşlar Strike 7 oldu. 3 oyun daha kaldı. Yapınca geliyorum. Strike 7 arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu oyunda kazanacağı 8 olacak. Diğerinde 7, 8, 9, 10. Aynen. Hadi bakayım. İnşallah yaparız bu challenge'ı. Vallahi güzel bir challenge buldum. Güzel bir içerik bulmuş oldum. Skywars arda arda 10 oyun kazanmak. Güzel bir içerik. Tutulur. Hadi bakayım arkadaşlar. Siz de bu içeriği sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın valla. İçeriği sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açın arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar çekeyim. Vallahi hadi bak. Vallahi niye uzatıyorum ben? Yeminle. Ya, yeminle ne alaka? Bu adamı aldım. Bu adam böyle eğer hile mile değilse alamaz zaten. Aldı. Bir vuruşunda gidecek. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, diğer partta görüşmek üzere. Hiçbir şey demiyorum. 8. Ben dedim zaten var bir şeylik. Adam Allah ne verdi kaçıyor. Ben de Allah ne verdi rushlıyorum. Ya ölürsün tabii ya. Senin kendi taktiğindeki adam senin taktiğini kendine düşürdü yani. Çok saçma bir cümle oldu. Adam iki attığını da tutturamadı ya, adama çok üzüldüm. Hadi bakayım. Arkadaşlar saymazsanız da çok mutlu olurum. Hadi kazandık. Son part değil. Bak ben inanınca yapacağım. Tamam, belki orayı keserim bile. Belki şu an kaybettiğimi keserim bile. Bilemezsiniz, keseceğim zaten. Kesinlikle kaybetmedim ya. Ne kaybetmesi ya? Maraton tarzı dediğim gibi ya. <laughs> Bu oyun son arkadaşlar, kazanınca burası 10 olacaktı. Maalesef ki benim yüzümden gitti valla. Hiç önemli değil, hiç önemli değil. 13 yok lan, ne 13'ü? 10 oyun kazanmış oluyorum ben gene. Ama gene iyi gittim diye düşünüyorum valla. Sizce nasıl gittim yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bu videoyu buraya kadar izliyorsanız da hala bakın. Buraya kadar izliyorsunuz da arkadaşlar. Bunu bak, buraya kadar izleyenlerin yorumlarına ne atacağım biliyor musunuz? Cevap atacağım. Hem kalp hem bir yorum yazacağım arkadaşlar size de. Eğer bana böyle çok beni mutlu edecek yorumlar yazarsanız.
Arkadaşlar bu challenge'ımızı da tamamladık. Gerçekten dediğim gibi video buraya kadar izliyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve abi efsanesin <laughs> yazın. Top Killers bir tek ben varım. Normal şaşmamalı buna. Anahtar düşmemiş hiç herhalde. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.